Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere karşılama mesajı nasıl gönderilir onu göstereceğim. MEE6 ile sunucunuza katılan herhangi birisine mesaj atabilirsiniz, bildirim gönderebilirsiniz veya onboarding ile karşılayarak yönlendirme yapabilirsiniz. Ben çok basit bir şekilde bunu nasıl aktifleştirebileceğinizi ve parametreleri nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim MEE6 için de. MEE6'e geliyorum. Öncelikle dashboard'da böyle bir panelle karşılaşacaksınız. Karşılama diyebilirsiniz veya buradan fark etmez. Öncelikle bunu açmanız gerekiyor. Eğer kapalıysa siz de bunu aktifleştirin. Sonra içeriye girdiğimde bir kullanıcıya sunucuya katıldığında mesaj gönderebilirim. Bu sunucudaki herhangi bir kanalda mesaj göndermek demek. Yeni kullanıcılara özel mesaj gönder diyor. Bu da sunucuya yeni katılan kişilere özel mesaj gönderme, DM mesajı gönderme anlamına geliyor. Yeni kullanıcılara rol verebilirim. Yeni üye veya acemi gibi roller verebilirim veya sunucudan ayrılan üyelere mesaj gönderebilirim. Bu ikisi arasında bir fark var. Sunucudan ayrılan üyelere özel mesaj gönderemiyorsunuz. Çünkü MEE6'in o kişiyle bir sunucuyu paylaşması gerekiyor özel mesaj gönderebilmesi için. Birisi kullanıcı sunucuya katıldığında mesaj gönderelim. Açıyorum. Önceden bir şey yazmıştım, burada kalmış. Şimdi burada merhaba normal text, user'sa bir parametre. Bu parametreleri şöyle herhangi bir yere açtığım zaman hani user yazdım. Bana neleri kullanabileceğimi gösteriyor. User'ı mentionlayabilirim, yani tagleyebilirim. ID'sini kullanabilirim user'ın. User'ın kullanıcı etiketini kullanabilirim. Zaten karşılığında da gösteriyor. Veya avatar URL'ini gösterebilirim. User'ın name'ini gösterebilirim. Bu tarz eklentileri kullanabilirim parametrelerle veya server name'i kullanabilirim. Merhaba user, ne diyelim? Merhaba Ahmet Çağatay. Server name'e veya server'a aynı şeyi verecek. Server name'e hoş geldin. Aşağıda da bir tane user avatar URL koydum. Bu da user'ın, kullanıcının simgesini basmasını bekliyorum. Bakalım neler olacak. Şuraya geleyim. Katıla tıkladığım zaman kayıt kanalında benim için bir şey yaptı. Mirket YouTube, YouTube Tutorial kanalına hoş geldin. Belki buraya sunucusuna veya topluluğuna demek daha mantıklı olabilir. Karşılama için de aynı şekilde karşıdaki kullanıcı bu şekilde kendini görmüş oldu.
Belki daha da güzelleştirilebilir. Yani şu an bir örnek mesaj olarak gösterdim ama dediğim gibi daha da güzelleştirilebilir. Embed için kullanabilirsiniz bu şeyi. Embed tarafında detaylar daha fazla. O yüzden oraya çok giremeyebilirim ama embed mesajı da şöyle kısaca göstereyim. Örneğin yazar adını giriyorsunuz. İşte bu Ahmet Çağatay olabilir. Hızlıca. Başlık metni girebilirsiniz. Hoş geldin mesajı. Hoş geldin. İşte, topluluğuna diyelim, burayı düzeltelim. Alt başlık ekleyebiliyorsunuz üzerine. Alt başlık bir şey olmasına gerek yok. Alt başlık yazayım ama şu an için saçma olur. O yüzden eklemiyorum. Dipnot demiş. Burada herhangi bir şey yok. Küçük resimleri vesaire de buradan ekleyebilirsiniz. Tamamdır. User'ın tabi avatar URL'i saçma olacak. O yüzden bunu kaldırıyorum. Burada da belki YouTube'un renginde yapabiliriz. Kullanıcı ayrılsın. Hatta kullanıcı ayrılırken şey de gösterebilirim. Sunucudan ayrılan üyelere mesaj gönder. Hangi kanalda? Kayıt kanalında. İşte hızlı bir şekilde şey yapayım. Veya kayıt kanalı olmasında kullanıcıların göremediği bir kanal olsun. Örneğin genel kanalında olsun. Bu şekilde de şeyi görebiliyoruz. Kullanıcı sunucudan ayrılmış. Bize bildirim atabilir mesela. Owner'ı veriyorum bakalım. Yani server owner'ından bize bildirim atması için bir sistem hazırlayabiliriz. Bunu da genel değil de moderasyon yapalım. Ve önceki şeylerde gördüğümüz gibi kanalı düzenle deyip everyone'a kapalı, cezalıyı silelim. Ve sadece yöneticiler görebilsin. Moderasyon kanalında şuradan gelip moderasyon demem gerekecek. Kaydet diyorum. Artık o kullanıcı sunucudan ayrıldığında Bize Discord'dan bildirim gelmiş olması lazım. Mirket YouTube just left the server diyor. Bu sayede bir moderasyon geri bildirim de almış olduk. Yine aynı şekilde yine sunucuya katılırsam değiştirdiğimiz mesajı nasıl olacak bakalım. Bu şekilde kimden geldiğini ve işte embed bir şekilde gösterebilirsiniz. Buraya resimler ekleyebilirsiniz vesaire. Bildirim gitmesi için mesajın dışına eklemeniz gerekiyor. Onu unutmayabilirsiniz. Mirket YouTube'u buraya eklediğiniz için bildirim gitmeyecek kullanıcıya. Sadece normal bir mesajmış gibi gözükecek. Onun dışında yeni kullanıcılara özelden mesaj gönderebilirsiniz. İşte örnek veriyorum. Hoş geldin. HTTPS şöyle yazmam yeterli olacak. Mirket.org'a bakabilirsin dedim. Ve aynı şekilde bir de rol vereyim. Örneğin üye rolü vereyim. Yeni gelen kişilere hemen sarı şekilde gözüksünler. To fix that you have to put MEE6 beyond above all the rest. Şu an MEE6 bütün rollerin altında olduğu için herhangi bir rolde yetkisi olmadığını söylüyor. O yüzden bunu yukarı çekmemiz gerekiyor. Bunu da görmemiz iyi oldu. Hangi rollere yetkisi olmasını istiyorsanız yukarı çekmeniz yeterli. Şu an bir sıkıntı oldu ama üye rolün üstünde olduğu için sıkıntı yok. Şu anda düzeldi. Burada da belki yönetici rolü vermek gerekebilir. Normalde aslında MEE6 direkt yönetici olarak geliyor ama böyle bir hata olması enteresan. Şöyle yapalım. Üyeler diyelim. MEE8'e yönetici rolü vereyim. Belki ayarlardan da yine MEE8'in izinlerini değiştirmek gerekebilir. Rolleri yönet. Private traits. Rolleri yönet izni var.
Burada da var. Evet, şöyle bir hata aldım. Görünüşe göre rol veremiyorum. Lütfen rolleri yönet veya yönetici izinlerini vererek bunu düzelt diyor ama zaten yönetici özelliğiyle geldi MEE8. Ben de ekstra yönetici özelliği verdim ama hala hata devam ediyor. Ama sonra test ettiğimde hatanın benden kaynaklı olmadığını fark ettim. Bu bir arayüz hatası. MEE8 ile alakalı bir hata. Böyle bir hatayla da karşılaşırsanız problem değil, yani şu anda çalışıyor aslında sistem. Şöyle yapacağım denemek için tekrardan. Yine katıl diyorum. Katıldığım zaman Mirket YouTube'a üye rolünü verdi. Merhaba Mirket YouTube Tutorial kanalına hoş geldin dedi. Burada özel mesaj göndermesi gerekiyordu ama onu göndermedi. Yine şuradan bir çıkıp bakalım. Evet, şu an onu da gönderdi. Bir hata almış olmalı. Buradan da hoş geldin siteye bakarak devam edebilirsin diyebilirsiniz. Özel yönlendirmelerinizi vesaire buradan da yapabilirsiniz.
Şu anda karşılama ile ilgili tüm örnekleri gösterdim aslında. Bunları detaylandırarak daha yönlendirici bir onboarding de tasarlayabilirsiniz. Video çok uzamadan kapatayım. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Görüşürüz.